Merhabalar arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Bugün sizlerle birlikte e,
Nulls Brawl oynuyoruz.
evet e, arkadaşlar e, cezalı yapacağız. Hani Laz yapıyor ya, o şekil.
Prim arkadaşlar, prim.
Bir tane bir tane karakter çıksın, öyle şey yapalım.
Vallahi
Çünkü e, şeylerle oynayamayız derken Rosa çıktı.
arkadaşlar şimdi kutu. Ana! Şimdi cezalı kutu açılımı yapacağız. Dur bir dakika.
Cezalı değil. Hani e, sen bana görev vereceksin. Kaç tane ulti doldurayım, kaç tane şey yapayım. Başladık arkadaşlar.
Hayır hayır. Yanlış yaptın. Videoyu.
Hayır.
Oğlum şu an video devam.
Arkadaşlar video devam ediyor. Ben de Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Arkadaşlar önce biz misafirlikteyiz. Şey odaya.
Bir tane bebek geldi.
Aynen o, o yüzden o ses çıktı, özür dileriz yani. Ya odayı kapatıyoruz, yok geliyor abisi de. Kapıyı açma sen de, kapıyı açamıyor çocuk, o kapıyı açıyor ya. Cırlasın dursun, bize ne?
Görevim ne?
Görevin dört tane ulti doldur.
Tamam, bir tane doldururum. Eğer yapamazsam kaç tane kutu? Kaç mega?
Ee,
Mega açacaksın.
tamam. Kaç mega? on mega kutu.
Yaparım.
Arkadaşlar kapı sesi geliyorsa bebek vuruyor kapıyı.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Anam yapamadım.
on mega kutuyu hadi şimdi aç.
İnşallah bir şey çıkmaz. Amin, bir şey çıkmasın.
Çıkacak garanti. on mega kutudan iki. Ben sayıyorum üç.
Dört.
Şimdi bu dört olacak. dört.
Mutlu.
Mortis dört. Burada da arkadaşlar sahte Brawl Stars'tayız.
Uy. Evet.
dört, beş,
Beşinci.
altı, yedi, yedi,
Şey, şu, şu sayıyı kapat. Şu sayıyı kapatacağım, bakmayalım diye.
yedi, sekiz, dokuz,
Oldu.
on.
On.
Bir uyan, niye açıyorsun? on oldu.
Olmadı. Şimdi olmadı. Mortis çıktı bir tek.
Videoda, videodan önce arkadaşlar bize şey çıktı.
Yes!
Yoksa bir denemelik yaptık değil mi kanka?
Hayır, video dışı değil. Videoda çıkarttık ya. O.
Of of, kan gidiyor lan benim.
Arkadaşlar şimdi görevin ne olsun?
Tek hesaplaşmada Mortis'le sadece vuruş tuşuyla birinci ol.
Hesapla.
Yani vuruş yapınca böyle gidiyor ya ileri.
Tamam biliyorum.
Anladın sen.
Ben çalılığa saklanırım valla.
Ama işte kanka öyle birinci olacaksın veya veya onuncu. Onuncu olma bence çünkü daha onuncu olma. Birinci olmaya çalış. Birinci olacağım. En son
Birinci olamazsam ne? Ceza.
ceza <laughs> yine on mega kutu.
Hayır Kayra. Sen valla. Kayra ben bunu nasıl yapayım ya?
Kanka işte yap. Arkadaşlar bu sayı on yine.
Kaç kutu açayım?
beş hatta beş beş hadi. bir bir
üç, iki, kar.
iki iki İkincinin diğer ikiden de bir tane karakter çıksa daha iyi. iki üç dört beş yazarsa çıkar.
Dört.
iki beş tamam oldu.
Hangi karakteri alayım?
Şimdi kanka yine Mortis'le devam et.
Ne yapayım?
Mortis'le tek hesaplaşmada beş kilo alamazsan ee, ya kaç kutu açtırsam yine beş olsun. beş.
Tamam.
beş.
Bunu yapmaya çalışırım.
beş kilo almak zorundasın. Alamazsın.
Dört olsun.
Hayır beş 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 beş. beş mecbur. on dört dört olsun.
Ağzına sıçayım. Tamam arkadaşlar devam ediyoruz. Benim kutu almam gerek yok. Şimdi bir yük yeter bana. Şimdi
Kanka son yedi kişi. Ya daha sonra altı kişi beş kilo dört kilo almak zorundasın. Kanka orada adam var. Görüyorsunuz zaten. Oha. Arkadaşlar dışarıdan bir ses geldi.
martı.
Aynen.
Arkadaşlar yine öldüm. Ha, ama imkansız. Bunun tableti o kadar şey ki oynanmaz.
Kanka sen alışık değilsin. Ben ne güzel oynuyorum. O zaman ben de oynayamazdım.
Üç, dört,
Dört.
beş. Ay çıkmadı.
Sen yap gel lan. Adam sen sen yap.
Tamam hadi.
Mortis'i al.
Tamam.
Dört kill al.
Dört kill. Tamam. Arkadaşlar şimdi arkadaşlar alacağım. Kaçıncı olayım ama?
Kaçıncı olman gerek yok. Dört kill alacaksın yeter ki.
Dört kill. Hadi oyuna girse dört kere alacağız. Ama kanka oyuna girer girmez ölü bulursam görev sayılmaz. Çünkü bazen öyle oluyor ya.
Ölür. Oyuna başla başlamaz ölürsen sayılıyor.
Hı.
Eee beş mega kutu aç. Sahte şey Leon.
Ya abi ya. Hadi be. Kaç. Lan. Lan bu sahte lan. Kaç kaç.
beşi aç. beşi aç. beş. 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 Kapak olsun sana. Bu sayılmıyor bana ne.
Allah yanlışlıkla oyuna girdim. Tamam sayılmaz sayılmaz. Bunda dört ki.
Direkt öl gaza.
Ne?
Direkt gaza öl.
Ay adamı öldürmeyecek. Az önce bir kupa kaz almaya çalışayım ama kanka. Kupa almaya çalışacağım.
Hayır hayır.
Kupa almaya çalışıyorum kanka.
Hayır hayır vallahi sana megaya uzatırım.
Dur oldu. Uzat kaç tane?
on beş.
Tamam olur, sıkıntı yok. Hop. Tamam.
Öyle kapak olsun sana.
Hop.
Tamam on beş değil beş.
on beş on beş on beş on beş.
Hayır. Hayır.
Tamam beş.
Para cezayı ben belirliyor. Daha demin sana karıştım mı?
bir iki iki.
Yok çıkmaz inşallah. Bir bok çıkma, bir bok çıkma. Çıkma. Çıkma.
Saydın mı?
Son, son.
Son ve çıkmadı.
Bir şey çıkmadı. <laughs> Yes.
Hadi.
Ee, Karla al.
Tamam. Aldım.
Ee, Karla ne yaptık? Ne?
Kanka ulti doldur. Bence Carlo ulti çok zor oluyor.
Hayır.
Ne?
O, o ulti kullanmadan birinci ol.
Tamam Agi. Bu kolaydı. Bu kolay. Taktik yapacağım. Taktik bro. Arkadaşlar bir dakika.
Efendim?
Arkadaşlar bir dakika. Ben dediğini yapıyorum. Hiç ulti kullanmayacağım. Hiç ulti kullanmayacağım. Kullanırsam siz şahitsiniz. Oh. Oh. Hop. Lan! Ölmüyor.
Ha, tamam şimdi oldu ya. Hop. Yanlışlıkla kullandım. Neyse arkadaşlar bunu saymıyorum. Hiç orada kullanmadım.
Evet ben arkadaşlar.
Kanka yanlışlıkla elim kaydı ultiye dur. Elim kaydı kanka.
Tamam.
Özür dilerim. Alışkanlık işte. Refleks. Brawl Stars oyuncuları hemen ultiye basıyor ya. Biz de oyuncusu olduğumuz.
Adam öldürdün mü?
Evet bir adam öldürdüm.
Ultiyle mi?
Ultiden değil. Adamın canını azalttım sonra da yanlışlıkla ultiye bastım.
Tamam sayılmıyor ama.
Tamam.
Bir daha oynayacaksın.
Tamam bir daha oynarım. O zaman arkadaşlar şu maç bitsin geliyorum. Tamam. Bitmiyor maç. Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Devam edemiyoruz galiba.
Arkadaşlar. Yok devam ediyoruz.
Orada niye o zaman şey böyle iki tane çizgi yok?
Bak al bak devam ediyor. doksan beş kupa aldık az önce arkadaşlar. Şimdi tekrar yapacağız. Sayılmıyor görev.
Sonra görevlere başlayacağım ben.
Görevler?
Hayır görev, sen bana görev vereceksin.
Ha doğru.
Arkadaşlar ben görev yaptıktan sonra biraz kutu açalım. Kutu açılımı gibi bir şey olsun.
Bir dahaki video kutu açılımı olsun.
Hayır şimdi, bu, şimdi yapalım bunu.
O zaman kanka başka videoda yapabiliriz çünkü on dakikayı geçti video sonra video bitebilir. O yüzden te
Tamam. O zaman bu son görev olsun. Sonra şeyi yapalım.
bir dahaki video arkadaşlar kutu açılımı. Ölün zaten. Kanka beş mega kutu muydu? Kaç mega kutu ceza?
Beş. <laughs> Gerizekalı.
seksen kupa eksi seksen kupa aldım. bir. Uuu Colette!
Kole!
İlk mega kutu burada ha. İlk. İlk mega kutudan çıktı. Hadi be.
İki.
beş yaz. beş yaz.
Üç.
beş yazsan çıkacak.
Dört.
Ve
Beş.
Colette çıktı olsun. Colette de iyi.
Arkadaşlar bugünkü video bu kadardı.
Evet arkadaşlar devamı gelecek. Bir dahaki video kutu açılımı olacak. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Hemen çekeceğiz. Bu videoyu öldürdükten sonra hemen çekeceğiz.
Aynen hemen. Evet hadi görüşürüz. Bir dahaki videoda. Bye bye.